Bir vardı, bir yoktu. Bir padişahın bir oğlu, bir de karısı vardı. Bir gün bu padişah oğlunu, vezirini, vekilini ve öteki adamlarını da alarak ava çıkar. Bir hayli avlandıktan sonra çimenler üzerinde çadırlar kurup bir güzel dinlenirler. Padişahın oğlu utandığı için kendi çadırını bir kenara kurar. Padişah oğlunu çok sevdiği için onu tez tez yoklar, yine tekrar kalkıp oğlunu görmeye gelir. Çadıra girince bakar ki çadırın arkasından bir altın yılan gelmiş, oğlunu kaçırmak üzeredir. Hemen padişah terliğinin bir tekini su ile doldurup yılanın karşısına koyar, yılan suyu içip gider. Padişah oğlunu uyandırıp, "Sevgili oğlum, yaptığım iyiliklerden biri yerini buldu. Kalk, burada uyumak doğru değil." Padişah olanları oğluna anlatarak birlikte kendi çadırlarına gelirler. Bir müddet sonra da toplanıp şehre giderler. Bu olaydan birkaç gün sonra padişahın karısı fena hastalanır. Oğlunu yanına çağırıp ona şöyle bir vasiyette bulunur. Sevgili oğlum, bu hastalıktan kalkamayacağım, öleceğim. Ben öldükten sonra baban gidip başka bir kadınla evlenecek. Yeni aldığı kadın seni yola salmayacak. Baban ile senin aranda anlaşmazlık olacak ve günden güne bu anlaşmazlık artacak. Başını al, bir müddet bu ülkeden çık git. Yolda her kim seninle arkadaş oldu, kimseden saklama. Yemeği yerken sen de ekmeğini sofraya koy. Her kim ekmeğin büyük kısmını senin önüne koyarsa onunla arkadaş ol. Yok koymazsa bekleme, ondan ayrıl. Bir de arkadaşınla bir çayın kenarına gelirsen ona, gel sırtıma bin, seni sudan geçireyim diye teklif et. Eğer o seni sırtına alıp sudan geçirirse o zaman onunla arkadaş ol. Yok, o senin sırtına binerse onunla arkadaş olma. Hemen ondan ayrıl. Bu sözleri söyledikten sonra vasiyetini bitirir. Oğlan ağlayarak ayağa kalkar, annesinin elini öpüp odadan çıkar. Birkaç gün geçince padişahın karısı ölür ve bir müddet sonra padişah gidip tekrar evlenir. Bu yeni hanım oğlana iyi davranmayıp ne olursa olsun babası ile onun arasını açmaya çalışır. Durum böyle olunca şehzade annesinin vasiyetine riayet edip başını alıp babasının ülkesinden çıkıp gider. Şehzade yolda giderken daha evvel çadır kurdukları yerde bir genç delikanlıya rastlar. Oğlan ondan nereye gittiğini sorar. Şehzade, Başka bir ülkeye diye cevap verir. Benim adım Tahta Kılıç. Beni de yanında götürebilir misin diye delikanlı şehzadeye ricada bulunur. Sonunda şehzade kabul eder ve arkadaş olurlar. Biraz yol gittikten sonra bir yerde oturup karınlarını doyurmak isterler. Şehzade bir ekmek parçası çıkarıp ortaya koyar. Oğlan ekmeği kesip büyük parçasını şehzadenin, küçük parçasını da kendi önüne koyar. Oğlan bakar ki annesinin vasiyet ettiği gibi arkadaşlığa layık biridir. Yemeği yiyip karınları doyunca yola koyulurlar. Yolda bir çaya ulaşırlar. Şehzade ona, "Gel sırtıma bin, seni sudan geçireyim" diye teklif eder. Oğlan razı olmayıp şehzadeyi sırtına alarak sudan geçirir. Bir müddet geçtikten sonra bir şehre ulaşırlar ve burada bir ev kiralayıp otururlar. Ertesi gün oğlan padişahın oğluna der ki, "Kardeş, sen evde otur, ben gidip para kazanıp getireyim, beraber harcayalım." Delikanlı gidip her gün para kazanıp getirir, birlikte harcarlar. Bir gün böyle, 5 gün böyle, sonunda padişahın oğlu kendi kendine, "Ne zamana kadar bu delikanlı kazanıp getirecek, ben de yiyip içip boş boş evde oturacağım" diye sorar. Benim de çalışmam lazım. Bu düşünceyle pabucunu giyip evden çıkar, sokakları dolaşır, bir ara görür ki büyük bir binanın penceresinden güzel bir kız bakıyor. Kızı görüp ona aşık olur. Bu bina padişahın, kız da padişahın kızıdır. Padişahın oğlu düşünceli biçimde eve döner. Biraz sonra arkadaşı gelir, delikanlı bakıp görür ki şehzade çok keyifsiz. Bunun sebebini sorar. Şehzade olanları anlatır. Delikanlı gülerek, "Demek bundan dolayı mı keyfin kaçtı? Bu kolay şey. Sen üzme kendini. Yakın bir zamanda o kızı sana alırım." Sabah gün doğar doğmaz delikanlı gidip kapıdaki elçi taşının üstüne oturur. Padişaha haber gelir ki elçi gelmiş. Hemen o an adam gönderir, gidip görün ne istiyor der. Delikanlı cevap verir. Padişahın kızını kardeşim için istiyorum. Padişah elçiyle haber göndererek, benim sarayım gibi bir saray yaptırırsa kızımı veririm. Delikanlı kabul eder. Ertesi gün halk uykusundan uyandığında bakar ki padişahın sarayının karşısında bir saray daha yapılmış. Padişahın sarayından 1000 defa büyük.
Delikanlı padişaha ev hazır diyerek haber gönderir. Padişahın diyecek sözü olmaz ve kızı verir. Düğün olur, şehzade kızın yanına gitmek isteyince delikanlı, "Kardeş, hele bekle, önce ben bir gidip geleyim, sonra sen git." Şehzade kabul eder. Delikanlı kızın yanına gidip onun ağzına üfler, hemen o sırada kızın ağzından birbiri ardına 11 yılan çıkar. Her çıkan yılan delikanlıyı ısırmak ister ama delikanlı yılanların 11'ini de yiğitçe öldürür. Sonra kulağını kızın ağzına götürür, dinler ki bir yılan kalmış. O yılanı da öldürür. Sonunda gelip oğlanı kızın yanına gönderir. Demek ki bundan önce kızı kime verirlerse daha ilk gecede yılanın biri çıkıp oğlanı ısırıp öldürürmüş. Yılanlar damadı öldürdüğü için kızın evlenmesine birkaç zaman ara vermişler. Yani padişah bu oğlanın sabaha sağ çıkmayacağından emindir. Ertesi gün sabah erkenden padişah bir adam gönderir, oğlandan bir haber getirsin diye. Gelip bakarlar ki oğlan sağ salim oturmuş, kız ile sohbet ediyor. Bu haberi padişaha verdikten sonra padişah halkın 3 gün düğün bayram etmesi için emir verir. Sonunda bir müddet burada kaldıktan sonra şehzadenin kendi ülkesine gitmek aklına gelir. Padişah'tan izin ister. Onca ısrardan sonra padişah'tan izin alır. Padişah bunlara çokça mal, altın, gümüş, her şeyi verip yola salar ve yolun yarısına kadar götürmeleri için adamlarına emir verir. Kısaca şehzade arkadaşlarıyla birlikte ilk tanıştıkları yere gelir. Burada delikanlı şehzadeye dönerek, "Kardeş, artık ayrılmalıyız. Dostluğumuz bozulmadan bu malı, kız dahil her şeyi yarı yarıya bölelim." Şehzade razı olur. Her şeyi bölerler. Ancak bölünmemiş bir deve, bir katır, bir de padişahın kızı kalır. Delikanlı, "Bunları da yarıya bölelim." Kılıcı çekip önce deveyi, sonra katırı ortadan ikiye bölerler. Sıra kıza gelince onu bölmemek için şehzade yalvarıp ısrar etmeye başlar. Delikanlı razı olmaz. Sonunda şehzade bütün her şeyi delikanlıya vermek ister ve sadece kızı almak için teklifte bulunur. Delikanlı yine de razı olmaz. Sonra şehzade arkadaşına kızı bütün haliyle almasını teklif eder. Yine de delikanlı razı olmaz ve götürüp bir ağaca sararak kılıcını çıkarır ve başını kesmek ister.
Kız korkusundan kusar. Ağzından sonuncu yılan düşer. Bundan sonra delikanlı kılıcını yere bırakarak şehzadeye, "Bana mal, mülk, kız lazım değil. Maksadım yılanı kızın boğazından çıkarmaktı. Bu çıkmasaydı bir gün çıkıp seni öldürecekti. Şimdi bu malı mülkü alıp babanın yanına git. Bir de aklında bulunsun, ben insan değil bir yılanım. Ben şimdi borcumu ödemek istedim. Babanız bir gün bana terliğinin tekiyle su vermişti. Şimdi sadece bu iyiliğin karşılığını verdim. Hoşça kal." Bunu dedikten sonra delikanlı bir yılan olup bir deliğe girerek gözden kaybolur. Bundan sonra şehzade babasının ülkesine gelir. Babası oğlunun geldiğini öğrenip onu karşılamaya çıkar. Düğün bayramla şehre getirir. Tekrar düğün başlar. Onlar yiyip içip ölür, biz de yiyip içip güzel günler yaşayalım. Gökten 3 elma düştü. Biri benim, biri masal anlatanın, biri de dinleyene kalsın.